Hurûf'u Mukattaa hece harfleri, kesik harfler anlamına gelen bir ifadedir. Kuran ilmi olarak Kur'an-ı Kerim'in bir kısım surelerin başında yer alan harflerdir. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz tane sure bu harflerle başlar. Elif, Lam, Mim gibi, Elif, Lam, Ra gibi, Ta, Sin, Mim gibi, Ta, Sin gibi, Ha, Mim gibi, Kaf, Nun gibi. Bunlar bazıları bir harften oluşur. Sad gibi, Nun gibi, Kaf gibi. Bazen iki harften oluşur. Ha, Mim, Ta, Sin gibi. Bazen üç harften oluşur. Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra. Dört ve beş harften oluşanları da vardır. Bunlara yirmi dokuz surenin başlamış olduğu bu harflere biz hurufu mukattaa, birbirinden bağımsız kesik alfabe, alfabe harfleri diyoruz. Peki bu harfleri Cenab-ı Hak bu surelerin başında niye getirmektedir? Bunların bir manası var mıdır? Bunların bir yorumu, tevili var mıdır? Mümkün müdür? Bunlar harflerdir ve müteşabih ayetler grubundandır. Hatta manası bilinmesi mümkün olmayan müteşabihten olduğunu söyleyenler de vardır. Peki Cenab-ı Hak bu harfleri oraya niye getirmiştir? Mutlaka bir hikmeti olmalı. Tabii ki e, madem ki Yüce Rabbimiz onu ayet olarak indirmiş, onu vahyetmiş, sureler o şekilde başlamış, mutlaka bunun bir hikmeti olmalı. Alimlerimizin bu konudaki değerlendirmelerine baktığımız zaman iki grup karşımıza çıkıyor. Selef alimleri dediğimiz alimlerimiz, bunlar hurufu mukattaa, e, müteşabihtir, manası bilinmeyen mutlak müteşabihlerdendir. Dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapamayız. Hikmetini Allah bilir, Peygamberimiz Allah arasında şifredir. Dolayısıyla onu şekilde kabul etmemiz lazım gelir demektedirler. Fakat daha sonraki e, halef alimlerimiz bu harflere de bazı anlamlar vermişlerdir. Ve bu manaları verirken de yine bir kısım sahabeden gelen nakille değerlendirmişlerdir. Mesela Elif, La, Mim, Elif Allah, Lam Cebrail, Mim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veya Elif Allah'ın Allah ismi, Lam e, yine Latif ismi, Mim Mecid ismi gibi o harflere başlayan isimleri gibi farklı yorumlar yapılmıştır.
Bir belli bir mana ifade etmediğini söyleyen alimlerimiz ise bunların şu hikmetlere gelmiş olabileceğini belirtiyorlar. Birincisi, Cenab-ı Hak bu harflerle Araplara meydan okumaktadır. Şöyle demektedir. Ey Araplar, bakın bu kitabı, Kur'an-ı Kerim'i size kendi dilinizde indiriyorum, vahyediyorum. Kullandığım harfler Arapça harfler, kullanılan kelimeler Arapça kelimeler, kullanılan cümleler Arapça cümleler. Oradaki dikkate alınan kaideler, Arapçanın sarf, nahiv, belagat ve lügat kaideleri hepsi bu şekilde. Bunu siz görüyorsunuz ve biliyorsunuz. Ve siz de bunları kullanıyorsunuz. O zaman hodri meydan, gelin bakalım bu harfleri, bu kelimeleri kullanarak Kur'an gibi bir söz getirin diye meydan okumuştur Yüce Rabbimiz. Veyahut da <clears throat> bu harfler başına bulundukları sürelere yeminle başlamayı ifade ederler. Bir diğer görüşte bunların herhangi bir anlamı yoktur. Sadece vahiy gelirken Efendimizin dikkatini çekmek, Efendimiz de bunu insanlara okurken onların dikkatini çekmek, adeta bir kapı tıklatmak gibi veya sınıfı susturmak üzere hocanın, öğretmenin masaya tık tık vurması gibi veyahut da bir kişinin hey diye seslenmesi gibi bir anlam ifade ettiğini söylemişlerdir.